Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Küçükçekmece ilçesini inşa ediyorduk. Halkalı, tren garı vesaire o bölgeleri yaptık. Halkalı'nın e, meşhur toplu konutlarını vesairelerini yaptık ve Halkalı merkezi yapalım diyorduk. Bu tarafın bir otobüs hattı vardı. Bu otobüs hattını koyalım, öyle devam edelim bence çalışmamıza. Çünkü bu taraftaki insanlar toplu ulaşımdan uzak kalmasın. Şöyle bir tokimiz var. Bu tokinin içinden başlatalım. Şöyle buradan şu tarafa gelecek. Buradan, buradan caddemiz nerede bizim? Şuraya gelecek. Şöyle burada da durduralım. Burada da durduralım. Şöyle. Burada durduralım. Burada durduralım. Böyle. Çok uzağa gitmiyor. Buradan geri dönecek. Böyle, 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 böyle ve böyle tamamlanacak. Hattımızın adı seksen dokuz dokuz B S Toki diyelim. Sefaköy Metrobüs diyelim. Buna da biz bir İ E T T otobüsü verelim. Şöyle güzelinden bir üç yüz kırk beş verelim. Sefer sayısı olarak da iki otobüs bu hat için kafi diyoruz ve hemen faaliyetlerimize başlıyoruz. Şimdi baktığımız zaman güzergahta neler var? Yolun bu merkez caddesi. Merkez caddesinin üstü tamamen sanayilerle dolu. Yukarıya kadar gidecek. Biz o zaman sanayilerimizin inşaatıyla hemen başlayalım. Şöyle sanayi kapsamına gelelim. Şimdi güzel bina sanayi çeşitlerimiz ne var? Bir tane şundan şöyle koyabiliriz. Bir tane bundan koyabiliriz. Bir tane daha bundan koyabiliriz. Küçükten bu tarafa evler koyacağız. Şundan koyalım. Şöyle bir tane daha koyalım. Şundan koyalım. Bunlar çok büyük. Bunlar da olmaz. Geri kalan yerlere de böyle küçük sanayi binamızdan koyabiliriz. Şöyle.
Daha dar yerlere bundan koyarız. Zaten bundan sonrası da şöyle birazcık yerleşim şeysi gibi gözüküyor. Hatta bu fazla bile oldu. Sen yolun bu tarafına geç. Burada bir yerde takıl. Burada şimdi böyle yol üstünde bir site gibi bir şey var ama birazcık eski binalardan oluşuyor. Bizim şöyle bir yerleşim şeyimiz vardı. Buraya bundan verebiliriz. Şöyle bu bölgeyi kapatabilir. Birazcık da yeşillendiririz bunların etrafını. Böylelikle bu tarafı halletmiş oluruz. Şuraya şundan bir tane daha sığıyor mu? Hayır. O zaman şöyle bir ticari işletme hadi ha, koyabiliriz. Şöyle da burayı güzelce tutsun. Şurada yol birazcık çıkıntı mı olmuş? Çok büyük bir problem yok. Artık bundan sonrası tamamen evlerden oluşuyor. Hatta şurada da bir iki sanayi varmış. Gel madem senin hakkını yedik. Seni hemen alıp bağrımıza basalım buraya. Evet, bundan sonrası artık ev. Şöyle meşhur ikili grubumuzu alıyoruz. Şöyle bir, iki, üç grup halinde buraya geliyor. Şöyle, şöyle, şuralara bunlar sığar herhalde. Hop, fazla yaptık. Şuraya da bunu koysak vallahi süper olur. Sığdıramadık. Şöyle yapalım bunu da. Yani itfaiye vesaire erişmesinde sıkıntı olmadığı sürece sorun yok. Burası yeşillik kalsın, yapacak bir şey yok. Şöyle. Buralarda inşallah hep evdir. Böyle gidiyoruz şimdi ama şöyle bir blok daha koysak buraya herhalde olur. Yola yetiştiği sürece sıkıntı yok. Şunu da Yer değiştirsek şöyle. Sanırım daha iyi oldu. Şurada bir parselimiz var. Bunu da yapalım. Ha, burada böyle ilginç bir şekilde burada üniversite gibi bir şey var. Buralar böyle yoğun ağaçlık, mezarlık desem mezarlık mı bilemiyorum ama şurada böyle siteler var. İnşa halindeymiş ama biz dikelim sitemizi buraya. Biz de inşa halinde olmasın. Şöyle bir site formatımız var. Nereye kadar gidiyor bu? Hemen hemen başa kadar gidiyor. Sıkıntı yok. Şöyle bir, iki, üç, buraya kadar böyle güzel kocaman bir site kurduk. Şuraya bir park verelim. Madem öyle bir yapı var burada. Şöyle. Sonra kampüsün içerisine bina yerleşimini nasıl yapabiliriz? Şöyle bir yol daha çeksek. Şimdi bizim üniversite binalarımız vardı. Şöyle bir merkez üniversite binası buraya koysak. Bir tane de buraya koysak. Bir tane de buraya koysak. Üç tane kocaman üniversite binası. Bir tane de şuraya fakülte kıvamında bir şey daha versek. Sonra gitsek. Şuradaki bizim yurt binalarından şöyle bir yol geçirelim. Üniversitenin de gerçek tasarımıyla hiç alakamız yok şu an biz. Kafamıza göre bir şey uydurduk gidiyoruz. Şunu birazcık daha böyle alalım. Bunu böyle alalım. Bunu da böyle alalım. Bunu da böyle alalım. Bunu da böyle alalım. Şöyle bir meydanımız vardı. Meydanı buraya alabiliriz. Otopark buraya alabiliriz. Otopark bir tane de buraya alabiliriz. Böyle. Şu binamız kaldı sadece. Tamam, yani gayet kocaman bir kampüs binası yaptık. Geri kalan yerlerin hepsini yeşillendireceğiz herhalde, değil mi? Buralarda bir şey yok. Aynen. Şuralarda da varmış kampüsle ilgili bir şeyler ama bilmiyorum yani. Oradan da bir yol geçirip bir iki bina da buraya atmak. Şuraya bir bina daha atalım. Kampüsle ilgili atabileceğimiz tarzda pek bir binamız yok. Bunlar büyük binalar. Koyamayız bunlardan ama top sahamız vardı bizim, doğru. Heh, tam olarak da buraya bunu koyduğumuz zaman burası hallolacak. Şimdi yeşillendirme işine gelelim. Şöyle brush size'ı birazcık büyütelim.
İstediğim sıklıkla bina atmıyor. Şey, ağaç. Evet, böyle bir kampüs. Buraya da yapmış olduk. Buradan şurayı da tamamlasak sanki iyi olacak. Yolun bu tarafı da yine öncelikle sanayiler var burada. Şöyle şu sanayimizi bir alalım. Şöyle bir öyle bir böyle bir öyle bir öyle. Nereye kadar gidiyor? Sona kadar gidiyor mu? Yani hemen hemen buralarda artık bitecek. Ee, bu tarafta nasıl ilerlesek? Şöyle yapalım. Başka fabrika binası ne kaldı koymadığımız? Şöyle yapalım. Güzel, süper. on numara beş yıldız. Bundan da şöyle bir seri yapalım. Evet, güzel bir sanayi organizasyonu buraya yaptık. Lakin buradaki binaları koymak için burası şimdi tamamen bina mı? Aynen, karışık kuruşuk bina. Karışık kuruşuk bina. Şurada bir yerde bir mezarlık var. Oraya bir tane mezarlık koyalım unutmadan. Tam olarak burada. Bunun da aracını verelim. Şöyle sonraki yerlere birazcık bina koyabilmek için yol açmamız lazım. Belki şöyle bir grup buraya olabilir. Şöyle bir grup buraya olabilir. Şöyle bir grup buraya olabilir. Bu grubun aynısından buraya olabilir. Neden olmasın? Ee, buraya değil ama sanki şuraya bir grup şöyle getirsek olabilir. Bir tane de buraya getirelim. Evet, bayağı bir bina kuracağız. Öyle gözüküyor. Ne oldu? Şöyle bir, iki. İşte bak burası mesela açıkta kalıyor.
Haliyle oraya o binayı koymayınca da bu sefer orası kertik. Orası da boş kaldı. Hmm. Orada da bir yerimiz açık kaldı. Burada nasıl gidiyor? Yine tamamen bina. Evet, çarşılık binamız neredeydi? Burada. Şuraya bir çarşı koyalım. Daha doğrusu şuraya çarşıyı koyalım. Şöyle şuraya bir okul koyalım. Okul neredesin? Nerede köşe? Şurası. Hop. Çok güzel okul yerleşti. Burası boşluk kaldı. Yapacak bir şey yok. Burada bayağı büyük bir parsel var. Yani buranın tümünü bitiremeyiz herhalde. En azından şuradaki parseli bitirsek yine iyi. Bu köşeye yine belki gerekirse bir tane okul mokul bir şey koyarız. Evet, burası yine kertik kaldı. Yeri buradan alıyoruz. Şöyle. Bizim yine bir çarşımız vardı. Nerede? Şu. Seni şuraya alalım. Bu okuldan bir tane de buraya alalım. Geri kalan yerleri de birazcık yeşillendirelim, değil mi? Tekrar gel. Sanki yani orada bir yere bir tane de park verseydik iyi olurmuş gibi gözüküyor. Son parselimiz. Yine her yer ev. Burada da sıkıntı yok. Şöyle bir grup alalım.
Yalnız buradan araya giriş kesin yapmamız lazım. Çünkü burada bayağı büyük bir alan var. Şimdi bunun oraya bağlantısı yok. Buraya da bağlantısı yok. Bir kere buradan bir yol açacağız. O kesin. Tam olarak nereden geçeceğiz? Aslında şunu çekmek lazımmış. Nerede kaldı yolumuz? Şöyle yapsak herhalde daha verimli olacak. Evet, böyleyle kalsın bunlar da. Bayağı bir ev geliyor. Şöyle. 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 Her taraf ev oldu. Bu mahallede. Çarşımızdan bir tane alalım. Çarşının yanında bir şöyle bir şey verelim. Hadi hadi. Şöyle verelim. Oradan taşıyalım. Yapacak bir şey yok. Tamam. Tamam. Bundan sonrasını artık diğer yol tarafından devam ederiz muhtemelen. Şimdi bizim şöyle geldiğimiz zaman bu bölgedeki hatlar şu parselden başlayacaklar. Şu parselle ilgili bir yol toparlaması yapıp zaten böyle dolanıyorlar genelde sanki otobüsler. Öyle gibi hatırlıyorum. Böyle dolandırıp artık bir uzun otobüs hattı bu bölgeye veririz zannedersem bir sonraki etap arkadaşlar. Evet, bu bölümü de burada toparlayalım. Sonraki bölümlerde yine çalışmalara devam edeceğiz. Muhtemelen Küçükçekmece'nin hemen hemen büyük çoğunluğunu tamamlamış olacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.